Merhaba arkadaşlar. Bugün denize geldik. Arkamızda da deniz var. Aslında göstermeyelim şimdi. Denize geldik. Saçlarımız biraz ıslak. Çok ses var. Kusura bakmayın. Beni tanıyorsunuz zaten. İleride kırmızı. Denize geldiğimizin belirtisi.
Evet.
Mayom var.
Arkadaşlar, denizi çekemedik. Her çocuk denizi gördüğünde
Evet arkadaşlar.
Bu arada bir iki saatimiz boşa gitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kumdan kale yapacakmışız.
Ama yarın gene.
Bir de sonra annemiz Evet ama başka yere, büyük çekmeceye geldik. Yarın küçük çekmece de değil, başka bir yere. Bu da Ayaz.
Evet, ben de geliyorum.
Kararmış siyah renkli. Evet, eskiden bembeyaz.
Ayaz konu sana satayım.
Şimdi Konu konudan bir yere gidiyor.
Kışkırtma gelecekti Ayaz'a, çok istiyordunuz. Ayaz'a kışkırtma, Ayaz'a kışkırtma.
İstediklerini göremedim.
Yarın.
He, şeyden yazmışlar.
Yani arkadaşlar, evet, bizi aradınız ve yazdınız. Arkadaşlar, yarın Ayaz da gelirse Ayaz'a kışkırtma var, söz. Balonları getirdik ama bir işe yaramadı. Yarın vlog çekiyor muyuz? Tabii ki evet. Şimdi bay bay.
Ne bay bay be? Ay, gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Azıcık olmadı, çekemedik. Sonra ya da yarın yine çekeceğiz.
Ama dur, şu an kapatma.
Yüzde yüz çekeceğimiz.
Arkadaşlar, bu arada beni tanıyorsunuz. Mayo giydik yani. Geldik. Tatile sanki geldik.
Hira.